Ne yapıyorsun mübarek, hayırdır ya?
Evet, şu anda Kur'an kursumuzda Kur'an talebelerine yapılan pizzalarımız. Bunlar sucuk ve salamlar Aktoros ürünlerine ait malzemeler.
Akdeniz Toros, Akdeniz Toros.
Akdeniz Toros ürünlerimiz. Evet, serpiş, serpiştiriliyor şu anda.
Helalinden.
Evet, helalinden, helal kesim. Ustamızın mübarek elleriyle.
Estağfurullah, mübarek ürünlerle, mübarek, mübareklik çeken de.
Maşallah. Evet, her şey doğal ve sade. En son zeytinimiz. Yasin Usta maşallah. Bu fırına doğru gidiyor sanki Yasin Usta.
Evet, fırına gidecek.
Hay maşallah.
Az oldu.
Evet. Kaşar. Maşallah. Evet. Hazır mı Yasin Usta? Evet. Bu da hazır olan. Sos ekleyeceksin herhalde, yoksa isteğe göre mi?
İsteğe göre.
Evet. Evet, hazır olan pizzamız. Hop. Maşallah. Evet. Seherin bu vaktinde kalkılıp da talebelere yemek yapan Yasin Bey, Yasin ustamız. Kolay gelsin usta.
Eyvallah, Allah razı olsun. Hocam cümlesine kolay gelsin.